Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ortası Boş kitabı tanıtacağım. Herve Tullet yazmış bu kitabı. Ee, güzel, değişik bir kitap bu. Şöyle başlıyorum. Evet. Yani buraya kendi kafanızı koyup bir ejderha yapabilirsiniz. Mesela ne pişireceksiniz diyor. Ee, bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela çocuğunuza bir resim çizdirirsiniz. İşte e, ne pişirmek istiyorsun? Hadi gel çizelim resmi, boyayalım, sonra buraya koyalım. Mesela işte resmi çizdi. Şöyle arkasına siz yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Ya da işte e, oyuncakları falan varsa işte patatesini atar. İşte ne bileyim havucunu atar. Böyle e, çatalıyla kaşığıyla kendi karıştırmaya çalışır. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi ne yiyeceksiniz? İşte pişirdiği yemeği falan. Bunu hem resim yaptırıp hem de e, var olan oyuncaklarıyla böyle bir oyun oynatabilirsiniz. Yemesi için ona ne vereceksiniz? Kaşıkla alıp mesela yemeği yedirebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gibi böyle bir sürü şeyi var. İşte kalenin kralı kim? Çocuğun kafasını siz gösterip mesela kalenin kralı benim diyebilir. Ya da işte babası olabilir. Hani böyle kraliçe kim? Anne olabilir mesela kraliçede. Burada kim yaşıyor? Yani şöyle, bu kitap biraz hayal gücüyle alakalı. Siz ne koymak isterseniz bu ortası boş yere o olacak. Yani e, çocuk patates de demeyebilir. Mesela işte atıyorum ben çimen yemek istiyorum ya da ben balık yemek istiyorum ya da ben herhangi bir şey. Ne olursa çocuğun hayal gücüne bırakacağız bu işi biraz. Yüzme havuzunda neler oluyor? Mesela. Böyle bir sürü şeyi var bunun. Bu adam ne tutuyor? Mesela buraya bir dünya çizdirebilirsiniz. Onun dışında ay çizdirebilirsiniz. Top çizdirebilirsiniz. Ee, kendisini çizebilir. Bu adam beni tutuyor gibi. Bir sürü şey hayal edebilirsiniz. Peki bu adam nereye bakıyor? Yine buraya yıldız olur. İşte ne bileyim gökkuşağı olabilir. Bir insan olabilir. Bir bebek olabilir. Bir hayvan olabilir. Ne isterseniz. Her seferinde farklı bir yanıt söylemesini de isteyebilirsiniz ve e, bu yine çocuğun hayal gücünü geliştiren çok güzel bir kitap. Evet. Mesela bak burada demiş ki parmaklarınla birkaç diş yapmayı dene. Mesela şöyle diye. Yani tabii bunu şöyle dışarıdan yapacak.
Evet. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bu kitapla ve gerçekten keyifli, güzel, hoş bir kitap. Bir resim çekebilir misin? İsterseniz bu, e, bu boşluğa penceresinin e, dışından böyle bir resim tutar. İster resim çizdirirsiniz, İster kendi resmini çizebilir. Annesinin babasının resmini e, tutabilir. Yani aklınıza ne gelirse. Hayal gücüne kalmış. Ve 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 işte buralarda son buluyor. Evet. Eminim senin aklına başka fikirler de gelir. Yine aynı şekilde hayal gücünü geliştirici bir kitap. Bence çok keyifli, çok güzel, eğlenceli. Ee, en azından durduğu yerde durmayacak. Çocuk aktivite yapacak. Beş duyu organını kullanacak ve e, bence hayal ettikleri şey aklında da kalacak. E, onu gerçekleştirmeye de çalışabilir. O yüzden harika bir kitap. Tavsiye ederim diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenip paylaşmayı unutmayalım. Ve tabii yorum yapmayı da. Hoşça kalın.